Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT tarih denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler için yine harika sorularım var. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen sorulara geçelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah, gazamız mübarek olsun. İlk sorumuz ilk çağ uygarlıkları ile ilgili. ÖSYM SOS 1 kısmında bir soru tercih ediyor. O yüzden sen ne yapacaksın? Dikkat edeceksin. Bu bilgilerden çıkarılabilecek en önemli sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Mezopotamya'da taşın az bulunması evlerin kerpiç ve ağaçtan yapılmasına, Çin'de madenin az bulunması Çin halkını seramik yapımına ve ipekli kumaş üretmeye yöneltmiştir. Sevgili arkadaşlarım, bakın bununla ilgili soru gelirse her zaman uygarlıkların içinde bulunduğu coğrafi konuma dikkat edeceksin. Bakın Mezopotamya'da taş az bulunduğu için evler kerpiç ve ağaçtan yapılmış. Çin'de de maden az bulunduğu için ipek ve seramik yapımına yönelmişler. Bu neyin sebebidir? Bulundukları alandır. Tamam, bakalım. İnsanlar kolay işlenebilir madenleri tercih etmişlerdir. İkisi için yorum yapacağız. Sadece madeni ele almayacağız. Bunu ele. İnsanlar taş ve madenleri işleyecek bilgiye sahip değillerdir. İşleyecek bilgiye sahiplerdir değerli arkadaşlarım. İlk çağ uygarlıklarından bahsediyoruz ama bizden onu istemiyor. Bunu geçelim. Uygarlıklar arasında kültürel etkileşim. Etkileşim nasıl olur? ÖSYM sormuştu. Sevgili arkadaşım, etkileşim şöyle olur. Örneğin yazıyı kimler buldu? Bölüldü. Bilemedim. Yazıyı kimler buldu? Sümerler. Babillerin de yazıyı kullanması bize neyi gösteriyor? Etkileşimi. Çünkü onlardan alıyorlar değerli arkadaşlarım. Ya da Asurlardan alıyorlar diyelim. Tamam mı? Etkileşim budur. Her zaman iki uygarlık iç içe olacak. Yoksa etkileşim olmaz. Bölgesel şartlar uygarlıkların oluşumunda ve gelişiminde etkili mi? Etkili. Söyledik. Eşya yapımında ilk olarak taş ve demir kullanılmıştır. Tarih boyunca her zaman ilk defa taş kullanılmıştır. Doğru. Ancak soru bizden onu istemiyor. Cevabımız coğrafi konumları olacaktır değerli arkadaşlarım. Hatta kerpiçten yapıldığı için günümüze kadar gelmiyor. Tamam. İkinci soru. Bu konu SOS 1 ve SOS 2'de birer soru halinde geliyor. Bir öğrencim yorum yapmıştı. Hocam SOS 2'den de çözer misiniz diye. Her ikisini çözüyoruz. Merak etmeyin, her ikisini çözüyoruz. Türk tarihinde görülen devletlerinden hangileri Avrupa'da siyasal değişikliğe yol açmıştır?
Biz burada soruyu nasıl yapacağız? Avrupa'ya göç edeni, Avrupa'ya göç edeni ve Avrupa'yı etkileyeni arayacağız. Hunlar Avrupa'ya gittiler mi? Gittiler. Kavimler göçüne sebep oldular. Avrupa Hun Devleti. Avrupa'yı kasıp kavurdular. Kim önderliğinde hocam? Atilla. Tamam. Avarlar Göktürk baskıları sonucu batıya göç ettiler. Ve Avrupa'ya neyi götürdüler? Üzengiyi. Kimleri etkilediler? Slavları. Tamam. Göktürk ve Türgiş Orta Asya'da kalan devletlerdir. Göktürk, 1. Göktürk Devleti'nin kurucusu, baş mimarı Bumin Kağan'dır değerli arkadaşlarım. Türgişler en önemli özelliği hükümdarlarının kendi adına para bastırmasıdır. Kendi adına para bastıran Göktürk hükümdarı Bagat Arkan'dır. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? O yüzden cevabımız ne olacak? 1 ile 2 olacaktır. Dikkat! Üçüncü sorumuz. İslam tarihi SOS 1 kısmında genelde geliyor. Bir tanecik soru değerli arkadaşım, bir tane. İran'ın Müslümanların eline geçmesi aşağıdakilerden hangisinin başlangıcı olmuştur? Hazreti Ömer zamanında Nihavend Savaşı ile Sasani Devleti'ne son veren Araplar İran'ı almıştır. Böylece Müslümanlar ile kimler komşu olacak? Türkler komşu olacak. Türk-Arap ilişkileri başlıyor. Sonrasında birazdan açıklayacağım, fragmandı bu. Donanma gücü oluşturdu. Kim oluşturdu? Hazreti Osman. Hazreti Ömer değil. Haraç vergisi kimlerden alınır? Gayrimüslimlerden. Avrupa'ya geçen Emevilerdir değerli arkadaşlarım. Tarık bin Ziyad komutasında Vizigotlar yani İspanyollar mağlup edildi. Posta örgütü. Postanın amacı neydi değerli arkadaşım? Hızlı haberleşmeyi değil mi? Cevabımız Türk-Arap ilişkilerin başlamasıdır. Hazreti Ömer döneminde komşu olundu. Hazreti Osman döneminde ilk savaş Hazarlarla yapıldı. Savaşın ismi Belencer Savaşı'dır. Buna da dikkat edelim sevgili arkadaşlarım. Dördüncü soru. Bu arada son soru sizde. Ben son soruyu size bıraktım. Türk İslam tarihi SOS 1 ve SOS 2'den birer soru geliyor değerli arkadaşlar. Bazı özellikleri verilen Türk İslam Devleti hangisidir? Muhammed bin Togaç tarafından 935'te Mısır'da kuruldu. Suriye, Filistin ve Hicaz egemenliği kurdu. Fatimiler tarafından yıkıldı. ÖSYM böyle yapacak. Bilebileceğiniz bir öncülü ekleyecek. Muhammed bin Togaç hangi ülkenin kurucusudur? Eyyubilerin kurucusu Selahaddin Eyyubi'dir. Biliyorsunuz ki Hıttin Savaşı ile Kudüs geri alındı. Işitler doğru cevap. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'dir. Tolunoğlu Ahmet tarafından kuruldu. Memlükler Aybek tarafından kuruldu değerli arkadaşlarım. Memlükler biliyorsunuz ki tarihte Moğolları durduran ilk devlettir. Endülüsler İspanya'da kurulan Emevi Devleti. Cevabımız Işit yani ya da Akşit olacaktır. Anlaştık mı? Bunlar Abbasiler otoriteyi kaybedince Mısır'da kurulan küçük devletçiktir. Ha şu ikisi. Dikkat edelim.
Beşinci soru. Osmanlı tarihi. Hem SOS 1 hem SOS 2'de soru aralığı 3 ile 4 arasında değişiyor. Aşağıdakilerden hangisi Orhan Bey döneminde yapılan işlerden biri değildir? Çalışmaları arayacağız. İlk kez Rumeli'ye geçildi. Rumeli'deki ilk toprak parçası Çimpe Kalesi. Kimden alındı? Kantakuzen hediye olarak verdi. Karesioğulları Beyliği'nin topraklarının alınması. Biz buna ne diyorduk? ATSB yolunda atılan ilk adım. ATSB ne demek hocam? Anadolu Türk Siyasi Birliği. Divan kuruldu. Günümüz Bakanlar Kurulu ya da Danışma Meclisi olarak bilinir. İlk Osmanlı Medresesi nerede açıldı? İznik'te. İznik Orhaniye Medresesi. İlk kez bir Haçlı ordusuyla savaşılmadı. Sevgili arkadaşlarım, ilk Osmanlı Haçlı Savaşı Sırpsındığı Savaşı'dır. Ve bu savaş Murat Hüdavendigar dönemine denk geliyor. Anlaştık mı? Cevabımız E şıkkı. Altıncı soru. Bu gelişmelere bakarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? 15 ve 16. yüzyıllarda Avrupa'da bilimin ön plana çıkması halkın Katolik kilisesine bağlılığının azalmasını sağladı. Şimdi kilise yavaş yavaş gücünü kaybediyor. Monarşik yönetimleri yıkılacak mı? Ne alaka? Bekle, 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 bekle. Sakin ol, sakin ol. Özgür düşünce üzerindeki baskı azalacak mı? Azalacak çünkü kilise artık etki etmeyecek. Halkın kiliseyle ilgili tutumu değişecek mi? Değişecek. Özellikle Martin Luther bunu değiştirecek. Aydınlanmaya ortam hazırlayacak mı? Ortam hazırlayacak. Bilim ve sanata ortam hazırlayacak. Laik dünya görüşü ortaya çıkacak mı? Çıkacak. Kilise zayıflamış çünkü. Ancak monarşik yönetimlerin güç kaybetmesi diyelim. Ne zaman gerçekleşecek? Fransız devriminden sonra değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki milliyetçilik akımı ortaya çıkacak ve her ulus kendi devletini kurmak isteyecek. Yedinci sorumuz. Beğenmeyi unutmadık değil mi? Aşağıdaki ıslahatlardan hangisinin Osmanlı Devleti'nin yönetim şeklini değiştirmeyi amaçladığı söylenebilir? Toplanın. Gelin gelin. Toplanın etrafımda. Beni dinle. Bak. Osmanlı'nın yönetim şekli, dikkat et. Bu bilgiye dikkat et. 19. yüzyıla kadar değişmeyecek. Sürekli ne olacak? Monarşi. Tek kişilik yönetim. Padişah var sürekli. Tamam, bunu unutma. 19. yüzyıla kadar değişmeyecek. Hocam tarih 1876. Ne oldu burada? Meşrutiyet ilan edildi. Ve Osmanlı rejimi ilk defa değişti. Tamam mı? Artık monarşiden meşruti monarşiye geçildi. İkisi beraber.
Tamam. Hocam şıklarda yok ki. Meşrutiyet yoksa sen başka bir şey arayacaksın. O da aynıdır. Tamam. Bakanlıklar rejimi değiştirmez. Nazırlıklar bu değiştirmez. Tanzimat Fermanı hukuk üstünlüğünden bahsedildi. Bu değiştirmez. Yeniçeri Ocağı, ocağının kaldırılması Vakayı Hayriye diyoruz biz bu olaya. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla ıslahatların önü açıldı. Islahat Fermanı azınlıklara geniş ayrıcalıklar verildi. Yönetim şekli değişmedi. Kanunu esası. Meşrutiyetin ilanı ile ilk anayasa yürürlüğe girdi ve böylece Osmanlı monarşiden meşruti monarşiye geçti. Dağılabilirsiniz. Devam edelim. 8. soru, sizi yine çağıracağım, tetikte olun. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? O Balkan Savaşları sonucunda Osmanlı Devleti Makedonya, Batı Trakya ve Ege adalarını kaybetmiştir. Arnavutluk ise bu savaştan yararlanarak bağımsızlığını ilan etti. Yine toprak kaybı değil mi? 20. yüzyıl. Osmanlıcılık düşüncesi önemini yitirdi mi? Yitirdi. Çünkü son Balkan azınlığı da bağımsız oldu. Arnavutluk. Müslüman nüfusun oranı arttı mı? Arttı. Nasıl hocam? Çünkü Anadolu'ya gidiyorlar artık. Tamam. Buna dikkat et. Ortodoks Kilisesi Osmanlı... Ne alaka? Bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Osmanlı Devleti büyük oranda toprak kaybetti mi? Kaybetti. Sınırlar değişti mi? Değişti. Sınırlarda daralma oldu mu? Oldu. Daralma. Bak hemen vermiş bana, aferin. Ortodoks Kilisesi nerede? Ortodoksların merkezi nerede? Bana onu söyle. İstanbul'da. Bağlantı var mı? Hayır, yok. Ve şunu unutma. 1774 yılında imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın sonucunda Ortodoksların koruyuculuğu Ruslara bırakılmıştır. Buna da dikkat et. 9. soru. Amasya Genelgesi'nin aşağıdaki maddelerinden hangisinde Kurtuluş Savaşı'nın yöntemi ve hedefi birlikte verilmiştir? Gerekçe, amaç ve yöntemi bilmen lazım. Yurdun bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu gerekçedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Cevabı ulaştık. Birazdan geleceğim. Doğu illeri adına 10 Temmuz'da bir kongre toplanacaktır. Erzurum'dan bahsediliyor değerli arkadaşlarım. Bu değil. Bölgesel kongre. Anadolu'nun her yönden en güvenli yeri olan Sivas'ta bir kongre toplanacak. Bu sefer milli bir kongre. Bakın, bölgesellikten Sivas'a gidilecek olan yol haritası çiziliyor. Milletin durumunu gözden geçirmek ve haklılığını duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul. Burada temsil heyetinden bahsedilmiş sevgili arkadaşlarım. Cevabımız B şıkkı. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. İşte biz buna ne diyeceğiz? Amaç ve yöntem diyeceğiz. Millet kendi kendini kurtaracak ve böylece saltanat yerine cumhuriyet gelecek. Milletin azim ve kararı budur. Anlaştık mı?
10. soru. Bu sizde değil, diğer soru sizde. Bekleyin. Cumhuriyet döneminde gerçekleştirilen inkılaplarının ilgili olduğu Atatürk ilkeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru gruplandırıldı? Toplan. Gelin gelin gelin. Her zaman karşımıza çıkar. Her zaman. Genel olarak cevabı şöyle alacaksınız. Kabotaj kanunu ile ilgili soru geldi mi? Milliyetçiliği bas. Varsa. Bak genel olarak geliyor ha, her zaman değil. Bakalım. Bekleyin. Millet mektepleri. Ne oldu? Yeni Türk harfleri kabul edildi ve ücretsiz bir şekilde millet mekteplerinde öğretildi. Ben ne dedim? Ücretsiz dedim değil mi? O yüzden halkçılık. Halkçılık neyi simgeler? Eşitliği, adaleti, sosyal devleti. Kabotaj. Ne dedim? Milliyetçilik. Şimdi 2'den yola çıkalım. Bak var. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi kız? Halifeliğin kaldırılması. Laiklik. Bunu bilirsiniz. Din ve vicdan hürriyeti. Cevabımız aşık. Son soru sizde. Hadi bakalım. Dikkatle, dikkatle okuyoruz. Cevapları yorumda belirtiyoruz. Bu duruma göre İtilaf Devletleri aşağıdakilerden hangisine aykırı davranmışlardır? Sevr Antlaşması'nda Osmanlı Devleti'nin İtilaf Devletleri'ne tazminat ödemesi kararlaştırıldı. Neye aykırı davrandılar bunlar? Milletler Cemiyeti mi? Wilson mu? Gizli Antlaşmalar mı? Paris mi? Mondros Antlaşması mı? Sizleri yorumda görmek istiyorum. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.